Arkadaşlar yollardan herkese selamlar.
Selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorsun Mustafa.
Uzun zamandır beraber video çekmiyoruz.
Doğru söylüyorsun. Beraber video çekemiyoruz.
<laughs> Şimdi biz Eminönü'ndeyiz. Burada birkaç işimiz vardı. Gelmişken dedik boş geçirmeyelim. Sizlere de bir video çekelim. Şimdi burada birkaç müze var. Oralara girip bir ziyaret edeceğiz. Buradan Sirkeci'ye doğru yürüyeceğiz. Hem bir Eminönü Sirkeci arası görüntüler olacak hem de birkaç müze içeriği çıkacak buradan. O zaman ilk müzemizde görüşüyoruz.
Evet Mustafa. Bize ne müzesine götürüyorsun?
Para müzesi abi.
Ya Mustafa seviyorsun sen bu işi ha.
<laughs>
Para işini harbi seviyorsun ha.
Şöyle biraz kasaları, paraları
Vallahi. Mustafa yakışıyor mu sana bu para işi ha?
görelim.
Yakışıyor mu para işi?
Türkiye İş Bankası Müzesi. Şöyle ufaktan girelim.
Evet Mustafa.
Kadir abi bizi pusulamız doğrultusunda gezdireceğiz herhalde. Gezdireceksin.
Evet gezdireceğim. Ben 3-5 kere geldim buraya Mustafa. Senin kadar parayı sevmesem de.
Öyle mi?
Burası Türkiye İş Bankası'nın ilk bankası.
Hı.
İlk kuruluş bankası. Hatta Atatürk'ün resimleri falan da var bu bankanın önünde. Ondan sonra burada vezneler var kardeşim. Burada da vezneler var ve eski paralardan tut, eski pullardan tut, eski kasa dairelerine kadar ineceğiz. Kasa daireleri bile var.
Hı.
Kasa dairelerine kadar ineceğiz. Ondan sonra buradaki teker teker hepsini göstereceğiz. İşte eski kağıtlar, eski yazılar, Osmanlıca hepsi bile var. Hepsi var, her şey var burada.
Hı.
Ama en dikkat edeceğin güzel yer banka kasaları Mustafa.
Banka kasaları.
Evet, banka kasaları. Onlar da aşağıda.
Arkadaşlar şöyle ufaktan yürüyelim o zaman.
Gezdirdikten sonra ama bu banka kasalarını görün, bir de eski pulları görün. Bir de hani diyorsunuz ya bankalara para bırakıyoruz, hani kasaları nasıl koyuyoruz? Mesela özel kasaları kiraladığın yerlere de göstereceğiz. Hani mesela millet diyor ya biz banka kasası kiralamak istiyoruz. Nasıl bir yer, nasıl şey? Onu burada göreceğiz.
Ha, tamam.
Hani altın koymaya, cart koymaya, curt koymaya.
Anlaşıldı. O zaman gidiyoruz. Kadir abi takip edin.
Fiyatlarken
Şimdi.
bak İş Bankası'nın mühürleri var kardeşim burada, yaklaştır. Bir de Osmanlıca şey var, gördün mü bak. Osmanlıca. Şuradaki mühürü gördün mü?
Hı hı hı.
O İş Bankası mühürü Osmanlıca mühür.
Yani bu 2 numarada diyor ki Cağaloğlu Türbesi'ne ait mühürmüş. İstanbul Şubesi'ne ait Osmanlıca mühür. Esham ve Tahvilat Servisi damga mührüymüş. Şunlar şöyle yan yana.
Kanka burada daktilo var.
Mesela 3 numarada yani daktiloda Torpedo marka daktilo 1938 yılına ait. Bu şahıslar kimmiş? 6 numara. İş Bankası Genel Müdürü Muammer Eriş ve misafiri kiralık kasa dairesindelermiş.
Ha, o aşağıda şeyini göreceğiz.
Şimdi buradakiler nedir?
Bu hesap makinesi kanka. Onu biliyorum, bu hesap makinesi. Ama nasıl hesaplanıyor onu <laughs> bilmiyorum tabii. Onu bilmiyorum.
Abi enteresan bir şey ya.
Bu da temettü veriyorlar ya, faiz. Şey, onun senetleri bunlarda.
10 liralık 600 hisse.
Hani şimdi ben borsadan anlamıyorum ama şey var Mustafa. Hani temettü dağıtıyorlar ya, o zaman bile varmış bu temettü 1934'lü yıllarda.
Evet. Şu neymiş? 2 numara diyor. Meğer marka bekçi kontrol saati ve çantası. Bu saatmiş.
Ha, saat evet.
Bak burada 8 numarada şu cihaz. O neymiş? 1930'lu yıllardan itibaren kullanılmaya başlanmış çek delgeci ve bu delgeçlerin kullanıldığı çeşitli makbuzlar. Şunlar. Bu da delgeçmiş. Burada çeşitli vesikalar, evraklar var. <clears throat>
Şuraya geçelim.
Burada muhtemelen para çantası, tahsilat çantasıymış. Memurlara ait lokanta fişi. Şunlar tahsilat çantası ve memurlara ait lokanta fişleri.
20 kuruş diyor.
Vay be.
20 kuruş, 5 kuruş lokanta için.
<laughs> Yevmiye defteri. Bu da Beyoğlu şubesine ait el kasası.
Şimdi Mustafa.
Böyle kısa kısa geçiyoruz.
Evet.
Memurların masaları, daktiloları, delgeçler, telefonlar falan filan. Çoğu 1900'lü yıllara ait. 1900 yıllar hatta 1938, 36 muhtemelen ait şeyler. Bu da mühür mü abi? Herhalde mühür.
Sıra bekleme, bir dakika bir şey.
Daktiloyu deneyelim değil mi?
Tamam, sıraya bekleyelim.
Ha buradan yazıp kendimiz alabileceğiz yani. Tamam.
Yazabilirsin tabii. Abi yapıyorsun, tamam mı?
İttirdik.
İttirdim. Ben de ilk defa biliyorum ama.
Ha gayret abi. Ha gayret. Yan dene, dik dene. Olacak olacak.
Niye girmiyor abi?
Buradaki şeyden dolayı girmiyor.
Becereceksin, inanıyorum.
Heh, şimdi girdi.
Bak az daha zorlarsan kırılacak, elimize kalacak bak.
Evet, şeye girdi kardeşim. Çekiyor Mustafa abi. Şimdi A'yı bulabilene kadar Kadir Mustafa'nın yapacağım.
Yaz bakalım abi. Kadir Mustafa yollarda yap bakalım bir.
Ama
Devam et, devam et. Olduğu kadar.
D'yi bulabilsem.
<laughs> Bu arada yazmıyor ha, sana söyleyeyim.
M. U. Bir şeyler yazdı mı?
Orada acayip bir şeyler yazdı ama şurada.
Ha bak şimdi yazacak. Ha tam sert basmam lazımmış.
Hı, aynen.
D nerede? Ha.
Hı.
I. Hadi I. M.
Boşluk bıraksaydım bari. Neyse yaz gitsin, oldu artık.
Dur yazarız. S. U. S. İlkokul çocuğu gibi. S nerede abi?
<laughs> Yaz yazmak bu kadar zor olmamalı. <laughs>
Ah yanlış yazdım. Mustafa. F de yok abi. Mustafa.
Koymamışlar abi. Başka bir şeye bas o zaman.
A. Tamam yeter. Böyle yollarda yazdım. Kadir Mustafa da nasıl yazmışız? Vallahi yazamamışız be Mustafa.
Dur bakayım.
Mustafa çıkmış mı? Kadir de...
Gel gel bir de ben deneyeyim.
Hadi hala sen dene. Mustafa bir daktilo yazacaksın, asker ettin bizi be kardeşim.
Hadi bakalım. Bir de
He. İyi okuma yazmam var. Benim yazdığım burada Mustafa.
var da. Hı. Kadir. Boşluk.
Sert basacağım.
S nerede arkadaşım?
Mustafa eğer sen bu şey olsaydın işten çıkartılırdın acaba bu yazmayla.
Mus. A. F. F. F.
F en başta bak şurada öğrendim onu.
Mustafa. Y neredesin arkadaşım? Hı. Yol. A. U'ya bastım.
Tamam.
Yol. Z neredeydi?
D burada.
Yok yok. Yollar. Da.
Tamam. Teşekkür ederiz Mustafa Bey.
Bir dakika. Bitmedi daha. Ü, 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 Ü yok değil mi? U var.
Yok.
Müze.
Hatırası.
Ziyareti yazdım.
Ha kutuyu onu mu açacağız diyorsun?
Ziya.
T.
Evet.
<laughs>
Evet. Kadir Mustafa yollarda müze ziyareti. Kutuya atıyoruz. Hatıra kutusu Mustafa. Şunu şey yap, at.
Bizden daktilocu olmazmış abi.
At at. Daha ilk yazında iyi. At gitsin. Mustafa telefonla bir görüşürsen sevinirim ben. Görüş bakayım.
İş Bankası buyurun.
Kardeş bize nakit para lazım.
Ne kadar istiyorsunuz?
Vallahi bize bir 10 bin dolar karalasan yeter.
10 bin doları tek çekim olarak veremiyoruz efendim.
Kardeş kefil mi göstereyim?
Kefil ve bir makbuz karşılığında.
Örtülü ödenek.
İşte artık bilmiyoruz yani.
<laughs> Ha, Mustafa buradaki kumbaralara bak, sağda ve solda var.
3 numara. Kristal cam şekerlikmiş. Neymiş? 6 numara. Şeker fabrikalarının 50. yıl hatırası olarak üretilen notluk mu? Burada merak ettiğim şeyleri gösteriyorum bu arada. Şu alet neymiş? Maden ocaklarında kullanılan karpit lambasıymış. Bu alet. 5 numara bakır tasta kömür. Şimdi bu da yine hesap makinesi. Anadolu Sigorta Anonim Şirketi'nde kullanılmış olan Brunsviga marka çarklı cem toplama makinesi. 1950'lere ait. Abi çok önemli. Bunu kullanmak bile bir ustalık ister şimdi, biliyor musun? <laughs> Bu da aynı şekilde bir hesap makinesi.
Beceremeyiz de verseler de yapamayız ya. Mustafa şuradaki kumbaralar dikkatini çekti. Gelir misin?
Tamam, şu sarık mı ne bu anlamadım. Bunu göstereceğim.
Atatürk'ün kurduğu fabrikaları gördün mü bak?
Ha, ipek. Sarık zannettim lan ben bunu.
İpek. İpek. Şimdi Atatürk'ün kurduğu fabrikalarda şeyler var.
Aa.
Bu Isparta şubesi Türkiye İş Bankası'nın zaten Atatürk ve zamanında arkadaşlar tarafından kurulmuş. Bak maden ocakları burada. Gel bak şimdi. Gel.
Varol Atatürk.
Var ol Atatürk.
Varol Atatürk. Ya ben de Varol İpek <laughs> Okuma yazma yok.
Hakikaten okuma yazman yok ya.
Varol Atatürk. Bu Atatürk'ün kurduğu fabrikaların, bak şeker pancarının fabrikasını kurmuş.
Madencilik.
Bak şeker pancarı kurmuş Atatürk.
Şeker fabrikası.
Bak hatta Atatürk'ün bu şey kurduk Türkiye İş Bankası'nı.
Fabrikanın işleme videosu değil mi?
Türkiye İş Bankası'nı kurduktan sonraki tasarruf bütçesi falan var ya bak şu karşıda. O var.
Hı hı hı.
Bir de şey var. Bu İpek fabrikasında resim var. Kurduğu fabrikaları acaba bilmiyorum bu bankaya mı devletle beraber çalışıyorlardı onu bilmiyorum. Öyle bir bilgim yok ama kurduğu fabrikalardan şeyim var.
Hı
İpek fabrikası, ondan sonra kömür fabrikaları, şeker pancarı fabrikaları, bir sürü kurduğu fabrika var.
hı.
Bu Türkiye İş Bankası ile Atatürk'ün zamanında kurulduğunu biliyorum. Çünkü onun ve arkadaşları tarafından kurulduğunu biliyorum ama olayı başka bir şeyim yok.
Evet, evet. Zaten
Ama bak en benim sevdiğim şu kumbaralar abi.
evet. İş Bankası tarafından dağıtılan ilk kumbaralar.
Bak Osmanlıca yazıyor bunun bir tanesi.
Yani 1928-1930'lar.
Bak gördün mü?
Hmm.
Mustafa bu da para kasası kardeşim.
Burada çeşitli vesikalar var. Görseller. Şurada bir tane kumbara kocaman. Deveye yüklemişler. <laughs>
Mustafa bu da para kasası şu gördüğün.
Hadi canım. Kadir abi yaklaştırır mısın içine doğru bir?
Kapatacak mısın yoksa?
<laughs> Seni kapatayım paralarla baş başa. <laughs>
O para yok ki içinde, kumbara var.
Abi enteresan ya. Çok iyi ama.
Bunlar cam kumbara herhalde sanırsam sol taraftakiler. Mermer mi cam mı seramik mi?
Seramik, seramik mi?
Bilmiyorum doğru.
Ne diyor abi? İş Bankası'nın 100. yıl dönümü kutlama davetinde misafirlere armağan edilen cam kumbaraymış abi.
Kardeşim gel bak.
Abi şu kasanın kalınlığına baksana. Bu arada sabitlemişler gerçi de.
Mustafa. Önemli bir şey söyleyebilir miyim? 1930'lu yıllarda bilgisayar olmadığı için. Bak bilgisayar olmadığı için değiliyorum. Bu ne defteri?
Abi
Hesap defteri. Yani sen geliyor buraya adını yazdırıyorsun.
tahsil ha.
Anladın?
Evet.
Bilgisayar yok, bir şey yok.
Yani veri data yani.
Bu defteri aldığımız zengin. <laughs> Data yani aynen.
<laughs> Ey Allah.
Data. Bak gel. Bunlar da şey, bak hatta resimli alıyorlar gördün mü?
Hı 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 hı.
Resimli alıyorlar.
Yani şuradan okuyacak olursak <clears throat> bir numara şu kalın büyük şey var ya defter.
Evet.
1941 ve 53 yılları arasında tutulan İskenderun şubesine ait kayıt defteri. Bu alttaki vesikalarda müşteri işlemlerine dair belgeler.
Evet şimdi fazla uzun tutmayalım arkadaşları, sıkmayalım.
Evet. Aynen.
Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmayacağız, sıkmayacağız sizi ve yukarı kata çıkacağız, bir de kasalara ineceğiz.
Mustafa Kemal Atatürk. Büstü yapan Kenan Yontunç.
Ben sanki bu adam bir yerden hatırlıyorum ama.
Atatürk büstü Cumhuriyet'in ilk heykeltıraşlarından Kenan Yontunç tarafından yapılmış. Şubat 1928 tarihinde bu binaya yerleştirilmiştir. Kenan Usta'nın soy ismi çok şey, ne?
Ben bunu sanki bir yerden duydum.
İşine layık bir soy ismi abi. Yontunç.
Evet, şimdi bir sürü odalar var. Şurada.
Burada da boy boy daktilolar var.
Yaz kızı. Beş açık
Şu bayağı büyükmüş abi. Herhalde yoğun işlerde kullanılıyor.
<laughs> Sanki dikiş makinesi gibi baksana bu da.
Bu içeriğini gösteriyor mu yoksa böyle mi bu?
Öyle mi? Bilmiyorum abi.
Hani makinenin yarısını keserler de gösterirler ya.
O 4, 5, 6 niye onda yok?
Enteresan. Bu başka bir şey abi. Bu hem hesap makinesi hem şey mi acaba? Yok, rakamlar da var bunda.
Bak kısmi yekün diyor. Demek ki bu bir şeylere yarıyor ama bilmiyorum.
Biz en iyisi çok fazla burnumuzu sokmayalım.
O neydi?
Çok enteresan. Belli işlere yarıyor muhtemelen.
Bunlar burası santral.
Ne bu?
Santral.
Ha, santral.
Aynen. Oradan ona oradan ona aktarıyorsun.
Bak burada o dönemde kullanılırkenki görselleri.
Bak bilgisayar ve otomasyon bölümüymüş burası. Bilgisayar ve otomasyon.
Bilgisayar. Şuna bakar mısın ya?
Aynen.
1950'li yıllardan itibaren bilgisayarların bankacılık sisteminde kullanılmaya başlamasının sebebi artık milyarla ölçülen işlem sayılarına ulaşılmasıydı. Karmaşıklaşan bankacılık süreçlerini bilgi teknolojileri ile aşmayı hedefleyen İş Bankası, 1960'lı yıllarda muhasebe makineleri servisiyle İstanbul ve Ankara otomasyon merkezlerini kurdu.
Yani bunlar
Aa.
fıstık. Şimdi bunlar da herhalde daktilonun bir çeşidi bu. Bu da öyle çünkü klavyeyle yazılıyor artık. Bu da öyle.
Evet.
Vallahi bilmiyorum, karışık işler. Gelin.
Enteresan.
Gelin gidelim.
Burada bir sayın abimiz var.
IBM'in hard disk'iymiş. Kaç gigabaytlık?
2 nokta
2,5 gigabaytlık şey hard disk bu. Göster. Göster onu görsünler abi. 1986 ile 1990 arasında kurmuş.
hard disk.
Hard disk.
Şimdi nasıl abi hard disklerin boyutu?
Hard disk.
<laughs>
Şu kadar bir şey.
Gördün mü olayı?
Abi teknoloji, dün bunu konuşuyorduk, hatırlıyor musun? Yani şey, nasıl bu hale geldi? Hiçbir şey yokken nasıl bulundu bunlar?
Vallahi ben... <clears throat> Bak kasketleri hatırlıyorum. Şey var ya, şunlar var ya, kasket diyoruz onlara. Sağ tarafta en ufaktakini bilgisayara takıp hatırlıyorum.
Hmm.
92-93'lerde.
Hafıza kartı gibi bir şey mi bunlar? Ne bunlar?
CD gibi düşün.
Ha.
Bir oyun yüklüyorsun, onun içine şey yükleyebiliyorsun, bilgi falan filan.
Ha.
Başka sana söyleyebileceğim benim tarzlarda.
Bu ne bu? Bankamatik cihazı. Aa bak, eski bir bankamatik cihazı.
Evet, banka eski. 87'liymiş. 1987.
1987. Bunlar da eski kartlar.
Kartlar, yeni kartlar.
Yeni kartlar da var.
Buraya geçelim kardeş, gel şimdi buraya.
Bir şeyler.
100. yıl, biz de çek abi.
Aa,
Ben de İş Bankası çalışanı olmak istiyorum, lütfen duyurulur. Ama maaş görüşülmesi lazım. Maaşın görüşülmesi lazım, ben de İş Bankası'nda çalışmak istiyorum.
100. yıl.
Vay be, bir sürü.
100. yıl anısına yapılmış bu şey.
Evet, bütün şubeler var herhalde.
Aynen, 100. yıl anısı. Bakın burada bu şekilde.
Hadi gel.
Burayı şöyle bir geçelim.
Mustafa sen banka tanıtımını iyi yapıyorsun arkadaş.
Başınız döndü biliyorum ama yapacak bir şey yok.
Gir bakalım.
Burası da ağır misafirlerin ağırlandığı bir yer.
Ağır toplama.
<laughs>
<laughs> Ağırlandı. Yok, ağır top misafirler var.
Sivas Kız Öğretmen Okulu. Samsun.
Burası herhalde müdür odası kanka. Ha, Atatürk burayı ziyaret etmiş kanka.
Atatürk, dur o zaman okuyalım onu abi.
1928'de.
O da Atatürk'ün 16 Haziran 1928'de dönemin İş Bankası İstanbul Şubesi olan bu binayı kalabalık bir grupla ziyaret etti.
Evet.
Paşa'yı görmek isteyenler banka önüne akın etti. Şubeye saat 16'da giren Atatürk'ü bankanın yönetim kurulu başkanı Siirt Mebusu Mahmut Bey ve Genel Müdür Celal Bey karşıladı. Atatürk doğrudan ikinci kata çıktı. Sırasıyla muhasebe, istihbarat, kambiyo, kasa, espan ve fon, senedat-ı ticariye gibi bölümleri ve daireleri inceledi diyor.
Ben bu işi biliyorsun. Bak şu yoldan gidebiliriz. Gel bak ya. Şu şöyle.
Evet.
Şu yol yürüdüğün zaman çok güzel şey yapıyor. Bak şimdi nasıl? Başım dönüyor ha. Değil mi?
Ben sana bakarak yürürken şu an sarsılıyorum abi.
Ya.
Sanki böyle yukarı gidiyormuşum gibi hissettiriyor.
Değil mi?
<laughs> Yükseliyormuşum gibi.
Evet. Bizim paraları sakladığımız yeri göstereceğim Mustafa.
O yüzden böyle dehlizlerden geçiyoruz.
Tabii. Yani zaten buraya gelene kadar kaybolma ihtimali yüksek zaten Mustafa. Gel. Kapının kalınlığını görüyor musun? Ha. Ama bu adamlar bunları patlatıp içeri giriyor enteresan bir.
Yani şöyle baktığında
Mustafa şuna baksana bak bak. Bak bak Allah aşkına bak.
menteşeye bakar mısın ya?
Bu Mustafa. Burada bir şey vardı, para çıkartıyorsun. Para varsa buradan sahte olup olmadığına bakıyorsun. Nerede o?
Hmm.
Burada bir şey vardı ama dur bakayım. Burada mıydı? Orada mıydı bilmiyorum. Ha buradaydı. Ne yazık ki bende yine para olmadığı için Mustafa. Bakıyorum cüzdana.
Var bende var.
Bak. Para ver.
Cüzdanda al bunu tut.
Para ver Mustafa, para.
Dur dön arkanı.
<laughs> Lan Mustafa güzel adamsın ha. Sen iyi bir adamsın Mustafa. Para var var bende diyor.
Tamam.
Çek bakayım abi şunu, tutma abi. Bak şimdi Mustafa. Ama onu çıkart, şeyin içini kapatman lazım ki göresin. Gördün mü bak noktaları?
Şimdi noktaları gördük. O noktalar ne anlama geliyor şimdi?
Sağlam abi, 200 TL yazıyor burada. Çizgi de sağlam.
Hmm.
Anlarsın yani. Neyse zaten 200 lira param var Mustafa, tamam mı?
Anladım.
Kalkmış onu da çıkartıyorsun. Bizim o da yok gerçi.
Koy koy.
Aa bizim o da yok. Al koy yerine doldur.
Tamam.
Koydun mu?
Şimdi bunlar emanetçi kasaları mı abi?
Evet kral, bunlar emanetçi kasalar. Bak mesela ay kırmızı İstiklal madalyasıymış. Koleksiyona vermiş İstiklal madalyası.
Hmm.
Bak herkes bir hediyeni bırakmış oraya.
Evet.
Gördün mü?
Müttefik Doğu Orduları Başkumandanı bilmem ne bilmem nenin Mondros Ateşkes Anlaşması sonrası İstanbul'a gelişi. Şubat 1919.
Şimdi buraya bu paraları, buraya emanete para bırakıyorlarmış. Yani şöyle, şimdiki zamanda da böyle kasalar var. Senin bak şurada iki tane şey var. Bunun bir tanesi sende duruyor. Bir tanesi bankada duruyor.
Hı hı.
Yani bankada açamıyor senin kendi şeyini, anladın mı?
Yani iki tane banka memuru da lazım. Yani ikisine de girecek öyle açılıyor.
Hı hı. Aynen, yoksa bir tanesi olmazsa açılmıyor kapı. Bunu da para sahibi olarak senin bilmen lazım ama ben öyle garip guraba ben de filmlerde görmüştüm.
Kısa bir anekdot.
Ondan sonra Mustafa beni burada ceza anısı olarak çeker misin kardeşim? Böyle. Parmaklıklar altında.
Gel. Burada da kasalar var. Bunlar da harbi büyük kasa Mustafa. Bunlar da büyük kasalar var.
Enteresan.
Şimdi gel. Başka bir anekdot daha göstereceğim şimdi sana. Şu alttaki kasaların ne olduğunu biliyor musun Mustafa'cığım? Oraya büyük eşyaları koyabilmek için mesela burada takıydı, carttı, curttu, hani çok eşyam varsa o tarz bir şeyler.
Sandık mandık kutu mutu. Bu kırbaç mı acaba, ne bu?
Kırbaç evet. O Tahsin'in işi.
Aa.
Bize Tahsin'e lazım o. İhsan'a yani.
Tahsin abi, İhsan abi.
İhsan ha.
Bak kırbacımızı buldum. Ne kapalı kutularda saklıyor. <laughs> Kilitli kapıların ardında.
Kanka banka ziyaretimiz kasası bu kadar.
Arkadaşlar bankadan bu kadar görüntü veriyoruz. Daha fazla sıkmayalım.
Arkadaşlar yollardan herkese selam olsun. Bizi izleyip takip ederseniz sevinirim.
Görüşürüz.
Mustafa'nın gene güzel işlerine geldik. Bu parayı işini seviyor. O yüzden bu videoyu izleyin.
Tabii.
Görüşürüz.
İzleyin. Hadi görüşürüz. Ben şöyle geçeyim. Düşüyordum.
Ne yapıyorsun lan Mustafa?
Ayağım boşluğa gitti. Biz nereden gelmiştik? Yukarıdan mı gelmiştik?
Bilmiyorum ki çıkalım artık.
Arkadaşlar müzeden çıktık. Şimdi şeye gidiyoruz. Burada hemen bizim çaprazımızda solda bir tatlıcı var.
Oo en sevdiğim.
Kadir abi bir tane burma ısmarlayacağım.
Ismarlıyor mu? Kanka.
Fıstıklı.
Aman tanrım dedim.
Bir tadına bakmasını istiyorum ondan.
Allah razı olsun Mustafa. Sen olmasan var ya tatlı da yiyemeyecektik ya. Ama hangi tatlı? Benim yiyeceğim tatlı alalım bari.
Senin yiyeceğin tatlıdan abi bak.
O şey mi diyorsun?
Bak orada burma var bak orada.
Adam su verdi mi? Hala yemek mi?
Bu. Erzurum dolması.
Yemem.
Yemez misin? Abi sana var ya hiçbir şey demiyorum ha.
Yok yemem. Sen ye.
Ne yiyeceksin peki? Ne yiyeceksin?
Burada benim yiyeceğim tatlı yok.
Burada yiyeceğin tatlı yok mu?
Evet.
O zaman ben de yemiyorum abi.
Sen ye.
Kadir abi yemeden beğenmedi.
Ha, ben yerim. Şambali yiyorum. Şambali yiyorum. Şambali yiyorum. Şambali. Tamam şambali yiyorum.
Aha buldu bir tane kendine göre.
Şambali abi.
Bundan.
Şambali. Ben şambali yiyorum.
Abi bir tane şambali, bir tane Erzurum dolması.
Tamam ben şey değil oradayım. Halı müzesi var.
Çok yumurtalı. Aynen.
Bundan yiyeceksin abi. Bu güzel.
Ben onu yiyemem. Ben şambali hastasıyım.
Afiyet olsun o zaman.
Kesene bereket kral.
Amin. Ama buradan arkadan vuruyor. Vurdu çünkü gözükmemiş galiba. Son anda fark ettim de. Şimdi biz muhtemelen ikinci bir müzeyi gezemeyeceğiz.
Halı müzesi var. O da olmaz diye düşünüyorum.
Vaktimiz de kısıtlandı. Şeyde çok vakit geçirdik. <clears throat> İş Bankası Müzesi'nde. O yüzden şimdi vapurla Üsküdar'a doğru geçiyoruz. Vapurla görüşürüz.
It's over now.